Kadınlar bugün bu cümleden nefret ediyor. Neden bana yön versin canım? Ben güçlü bir kadınım. Hocam ne biçim bize taktikler veriyorsunuz? Ben zaten güçlüyüm. Ben şu şirkette C E O'yum. Adam kim oluyormuş da bana yön verecek? Ne kadar hadsiz bir cümle bu hocam falan mesela. Bak hemen yargıya geçiyorlar.
Ya hadsiz değil de keşke öyle biri olsa da yön verse yani, yön verecek.
Ben onlara aslında altın bir altın bir anahtar veriyorum.
Kaç tane öyle yön verecek erkek var Adil ya?
O hemen eleştiriyor. İşte onu hissettiğin zaman onu söyleyebilmek, her adama değil, onu hissettiğin zaman o doğru kişiyi kendine iyice bağlamak istiyorsun. Adam doğru kişi, sana doğru davranıyor. Bağlamak istiyorsun. Bu tip cümleler. Kısa, adam o anda der ki vay be.
Hmm.
Tabii ki hayatımı hemen sana fikirlerimi paylaşayım der ve artık adamın bakışı bile değişir sana yani.
Peki yapamayacak bir adamsa bile yine böyle hani yeniden küllerinden doğup böyle kendine gelir mi?
Bak bir örnek verebilir miyim? Gelir.
Ya çok enteresan.
Bir örnek verebilir miyim?
Ver lütfen.
Evli bir adam, evliliği dağılıyor.
Ha.
Bir yerde bir kadınla tanışıyor. Gerçek vaka. Benim çok yakın çevremden bir arkadaşım yaşadı bunu. Evliliği dağılıyor ama boşanıp boşanmama konusunda emin değil. Kafası net değil. Karısını da seviyor. Fakat eşi çok yükseldi kariyeri olarak. İşte müdür oldu, C E O oldu. Kariyerinin zirvesine çıktı. İngiltere kraliçesi oldu. Ve her adımda biraz daha adamı ittirmeye başladı. Yani müdür gibi davranıyor. Emirler veriyor falan eşine.
O evet, işteki dengeyi evde sağlayamam.
Okey. Hassas bir yerdeyiz.
Evet.
Adam bir kadınla tanışıyor. Kadın da bir fikir istiyor ondan. Sonra şöyle bir cümle söylüyor benim arkadaşıma. Ya diyor bu söylediğin benim ufkumu çok açtı. Umarım karın, eşin ne kadar şanslı bir kadın olduğunun farkındadır diyor. Bu cümleyle boşandı benim arkadaş.
Eyvah.
Bu cümle, ben dedi eşimden böyle bir cümleyi on senedir duymadığımı fark ettim abi. Ben boşanıyorum dedi, boşandı.